Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in hayranlarını şoke eden bir iddia ortaya atıldı. İddiaya göre, Sen Çal Kapımı dizisinde Eda karakterine can veren ünlü oyuncu Hande Erçel ile, Serkan karakterine hayat veren Kerem Bürsin, sette adeta birbirine girdi. Sen Çal Kapımı dizisi başladığı günden bu yana, yakın tavırları ile dikkatleri üzerine çeken Kerem Bürsin ve Hande Erçel hakkında ortaya atılan iddia, magazin gündemine bomba gibi düştü. Hürriyet'ten Mehmet Üstündağ'ın haberine göre, aldığım duyumlara göre, araları açıldığı için sette kavga eden ikili yüzünden, çekimler yarıda kesilmiş. Yapım şirketi, setin tatil edilmesini, Hande Erçel'in boyun rahatsızlığına bağlamış. Bir süre önce boynunu inciten ve boyunlukla gezen güzel oyuncu, ağrıları arttığı için çekimlere devam edemeyeceğini söyleyip, birkaç gün izin istemiş. Sevilen oyuncuların kavgasının nedeni ise, henüz bilinmiyor. Kerem Bürsin, Hande Erçel ile kavga ettiği yönünde çıkan haberlerin ardından, sosyal medya hesabından açıklamada bulunarak, olayları yalanladı.